Hali bu şekilde. Şöyle açılsın diye, açılmasın diye menteşe koydum. Şu şekilde kilitliyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu aç, açtığımızda şöyle içinde dört tane ayağı var. Bu ayaklarını buraya takıyoruz. Şu şekilde. Evet dostlar, şu an ayaklarını taktım. Bu şekilde dört tane ayakları mevcut. Şuralara menteşelerini taktım. Şu kemerleri de daha sağlam tutsun, bütünlükleri menteşeye binmesin diye destek için yaptım. Açıldığında da bu şekilde oluyor. Bayağı büyük bir masa oluyor. Yani neredeyse dört kişi, dört kişi rahat yemek yiyebilir. Bu şekilde. Şu desenleri de pürmüzle yakarak vermiştim. Daha sonra üstüne vernik sürdüm. Güzel bir çalışma oldu. Sağlam. Bastırdığım zaman şöyle yemekleri rahatça taşıyor. Bu şekilde. Yapmak isteyen olursa kendisi örnek alarak yapabilir. Bu tahtaların her biri seksen beş boyunda. seksen beş santim. Böyle yanlamasına da sadece şu orta kısma kadar elli. Buradan böyle de elli. Toplamda yüze boyutu şu şekilde yüz. yüze seksen beş olarak boyutu var. yüze seksen beş. Bu şekilde. Güzel bir çalışma oldu. Yapmak isteyen olursa videoyu izleyip yapabilir. Herkese kolay gelsin.